Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. yirmi altıncı mektup, dördüncü mebhas, birincisi. Saniyen mektubunda diyorsun Rabbul Alemin tabir ve tefsirinde on sekiz bin alem demişler. O adedin hikmetini soruyorsun. Kardeşim, ben şimdi o adedin hikmetini bilmiyorum. Fakat bu kadar derim ki Kur'an-ı Hakîm'in cümleleri birer manaya münhasır değil. Belki nevi beşerin umum tabakatına hitap olduğu için her tabakaya karşı birer manayı tazammun eden bir külli hükmündedir. Beyan olunan manalar o külli kaidenin cüz'iyatları hükmündedirler. Her bir müfessir, her bir arif o külliden bir cüz'ü zikrediyor. Ya keşfine, ya deliline veyahut meşrebine istinat edip bir manayı tercih ediyor. İşte bunda dahi bir taife o adede muvafık bir mana keşfetmiş. Yani on sekiz bin alemden bahsedilmiş. Alemlerin Rabbine hamdolsun. Bu alemler kaç tanedir diye sorulduğu zaman bir arife göre on sekiz bin tanedir demiş. O da kendi keşfine, mükaşefesine, müşahedesine göre seyr-i sülükünde bu manayı keşfetmiştir. Ama yüzde yüz budur diyemeyiz. Herkes farklı şekilde anlayabilir. Bir delile istinaden, hadis-i şeriflere istinaden diğer müfessirlerin beyanlarına göre farklı manalarda anlaşılabilir. Çünkü ilmi muhitin kelamı olduğu için, Cenab-ı Allah'ın kelamı olduğu için tüm manalar murat olabilir. Sadece şudur diyemeyiz. Mesela ehli velayetin ehemmiyetle virtlerinde zikir ve tekrar ettikleri Merecel bahreyn yeltekiyan beynehuma berzahun la yebgiyan cümlesinde daire-i vücub ile daire-i imkandaki bahrububiyet, yani Cenab-ı Allah iki denizi serbest bıraktı. Fakat birbirleriyle kavuşmazlar. Aralarında ne vardır? Berzah vardır. Engel perde vardır. Yani arada tuzlu suyla tatlı suyu ayıran bir engel, bir berzah var. İki deniz birbirine karışacağı yerde karışmıyorlar. Engel olmasından dolayı. Fakat bunu sadece denizler olarak algılamamak lazım. Yani o kadar geniş ki Kur'an'ın manaları cümlesinde daire-i vücub ile daire-i imkandaki bahr-ı rububiyet ve bahr-ı ubudiyetten tut. Yani bir bizim dairemiz var, kulluk dairesi, ubudiyet dairesi deniyor buna. Bir de Rabbimizin dairesi, rububiyet dairesi. İki denizden maksat bu ikisi de olabilir. Ama ikisi birbirine ne olmuyor? Karışmıyor. Kul, köle her zaman kul ve köledir. Rab da her zaman Rab'dır, efendidir. Ta dünya ve ahiret bahirlerine Veya dünya bir deniz, ahiret bir deniz, değil mi? İkisi birbirine adeta iç içe ama birbirlerine ne olmuyor? Karışmıyorlar. Ta alemi gayb ve alemi şehadet bahirlerine. Yani normalde mealde okusam bunu sadece denizden bahsediyor deyip geçip gideceksin. Veya Kur'an'ın bilimsel bir mucizesi işte tatlı suyla tuzlu suyun birbirine karışmaması. Halbuki Bediüzzaman Hazretleri ne manalar veriyor. Alemi gayb mesela Murat'ın bir ruhi yönü var, iç yönü değil mi? Gaybı temsil ediyor. Ruhum var, kalbim var, manevi latifelerim var. Bir de bedenim var, cismim var, cesedim var. İkisi iç içe ama birbirine karışmıyorlar. Yani bu ayetin şumulüne bu da giriyor. Ta alemi gayb ve şehadet, alemi şehadet bahirlerine, ta şark ve garp, şimal ve cenuptaki bahr-ı muhitlerine, ta bahr-ı Rum ve Fars bahrine, ta Akdeniz ve Karadeniz ve Boğazı'na ki mercan denilen balık onda, ondan çıkıyor. Ta Akdeniz ve Bahr-ı Ahmer'e ve Süveyş kanalına, ta tatlı ve tuzlu sular denizlerine. Yani Üstad bunu yazdığında herhalde Kaptan Gusto'dan önce yazmıştır. Yani Kaptan Gusto keşfetmiş ama bunun yazılış tarihi ondan öncedir yani. Üstad da o dönemden bakın ne kadar geniş manalar vermiş Üstad Hazretleri. Yani Kızıldeniz'deki işte Akdeniz'de Kızıldeniz'deki işte Süveyş kanalı var ya, orada tatlı su ve tuzlu su birbirine karışmıyor. Yani bu ta ne zaman işte yazılmışsa üçüncü mebhas ifade edilmiş. Daha sonra Kaptan Gusto gitmiş, onu keşfetmiş. Allahu alem Müslüman olmuş. Olmuşsa kendini kurtarmıştır. Ta toprak tabakası altındaki tatlı ve müteferrik su denizleriyle üstündeki tuzlu ve muttasıl denizlerine, <clears throat> ta Nil ve Dicle ve Fırat gibi büyük ırmaklar denilen küçük tatlı denizler ile onların karıştığı tuzlu büyük denizlerine kadar, yani toprak tabakasının altındaki o akan, de, cereyan eden, deveran eden sular var ya, onlar da birbirlerine karışmıyor ya, onlar dahi bu ayetin şumulüne giriyor. Yani Risale-i Nur öyle bir perspektiften, öyle bir mercekten, gözlükten bakıyor ki bütün kainatı değil mi adeta kuşatmış. Ama diğer e, eserlere baktığınız zaman tefsirlere çok daha cılız manalar var. Yani kimseyi itham altında bırakmaya gerek yok ama hakikaten yani perspektif çok geniş. Bütün kainatı adeta, adeta ihata etmiş. İşari tefsir olduğu için doğrudan Kur'an'dan mülhem manalarla, yani bir insanın bu kadar manayı düşünmesi ve ifade etmesi gerçekten çok zor. Ta Nil, Dicle ve Fırat gibi büyük ırmaklar denilen küçük tatlı denizler ile onların karıştığı tuzlu büyük denizlerine kadar manasındaki cüz'iyatlar var. Bunlar umumen murat ve maksut olabilir. Cenab-ı Allah bunları genel olarak kastetmiş olabilir ve onun hakiki ve mecazi manalarıdır. İşte onun gibi Elhamdülillahi Rabbil Alemin dahi pek çok hakaikı camidir. Ehli keşf ve hakikat keşiflerine göre ayrı ayrı beyan ederler.
Yani Üstad Hazretleri demek ki ehli keşiften bahsettiğine göre yani bu da bir yol. Yani ehli keşif seyr-i sülükte ne yapıyor? Birçok şeyleri açabiliyor Cenab-ı Allah'ın inayetiyle görebiliyorlar. Ama bunlar Cüneyd-i Bağdadi'nin dediği gibi Kur'an ve sünnetle sınırlıdır. Çünkü onların önünden ve arkasından batıl manalar gelebilir. Önünden ve arkasından batıl gelmeyen, e, saf vahiy olan sadece Kur'an-ı Kerim'dir. Onun dışındakilere başka şeyler karışabilir, yanlışlar çıkabilir. O yüzden her şeyi Kur'an ve sünnetle kıyaslamak, Kur'an ve sünnetin mihenginde değer vermek lazım. Dahi pek çok hakaiki camidir. Ehli keşif ve hakikat keşiflerine göre ayrı ayrı beyan ederler. Ben de böyle fehmederim ki semavatta binler alem var. Yıldızların bir kısmı her biri birer alem olabilir. Yerde de her bir cins mahlukat birer alemdir. Hatta her bir insan dahi küçük bir alemdir. Murat bir alem, Sertaç kardeşimiz bir alem, ben bir alem, Yasin kardeşimiz bir alem, Uğur bir alem. Hepimizi Cenab-ı Allah farklı farklı yaratmış. Alem de yani delalet eden manasında, işaret eden manasında alemden geliyor. Yani baktığın zaman başkasını gösteriyor. Hani bir levha vardır ya, sağdan gidiniz tarzında ya da tek yöndür. Levha kendi manasını ifade etmez. Onun görevi nedir? Yolu göstermektir. Bize de bakıldığı zaman aslında hepimiz Cenab-ı Allah için birer işaretiz, birer alemiz yani. Alametiz daha doğrusu. Alametten geliyor. Onu gösteriyoruz. Ama insanlar ne yapmışlar? O manayı unutmuşlar da levhada boğulmuşlar. Adam geliyor levhayı inceliyor. Levhayı anlamaya çalışıyor. Vay be demirdenmiş işte pirinçten olmuş, yazılmış falan yazılar. Su geçirir geçirmez. Ya bırak onları ya, manası ne? Doğru yolu bul ve yoluna devam et. Ama maalesef burada güzel bir şey aklıma geldi, onu anlatayım. Şimdi biliyorsunuz Cenab-ı Allah diyor ki hadisi kutsi'de küntü kenzen mahfiyen, gizli bir hazineydim. Bu çok önemli. Hayatımıza yön verebilir inşallah. Gizli bir hazineydim. Yani tanınmak, bilinmek istedim, mahlukatı yarattım ya da tanınmaya, bilinmeye muhabbet ettim hadisin orijinalindeki manası itibariyle. Mahlukatı yarattım. Bu şu demek. Niçin şu anda beş milyar insan aşağı yukarı veya biraz daha fazla kafir? Çünkü Allah gizli bir hazine. Söylüyor işte değil mi? Gizli bir hazineyim diyor. Açık bir hazine olsaydı ne olurdu? Herkesin iman etmesi gerekirdi. Doğru mu? Gizli olduğu için iman edilemiyor yani. Direkt görülemiyor. İlla yardım lazım. Akılla çözülemiyor. Neden? Gizli bir hazine. Şimdi Yasin Allah'ın bir ismine veya bin bir ismine mazhar da baskın bir ismi var mesela, bilemiyoruz onu. Bir ismine mazhar galip esma olarak. Uğur farklı bir şekilde, ben farklı bir şekilde, hepimizin baskın bir ismi var.
Daha sonra diğer esma da onun arkasından geliyor. Dolayısıyla Yasin aslında Allah'ın bir ismi. Yürüyen Allah'ın ismi. Sıfatları, es isimleri onda var. Uğur aynı şekilde, ben aynı şekilde. Yani hepimiz gizli birer neyiz Orhan? Hazineyiz yani. Allah'ın neyiz biz? Hazinesiyiz bak. Gizli bir hazineyiz, doğru mu? Heh, buradaki cevher ne? Cevher nefis. Cenab-ı Allah demiş ki sana bu gizli hazineyi, bedenden oluşan gizli hazineyi ve manevi latifelerden oluşan gizli hazineyi sana kiralıyorum. Tamam mı? Aramızda bir kira kontratı var adeta. Senin cevherin, nefsin ne yapacak? Bu gizli hazineyi çözecek. Ortaya çıkartacak, cevherleri alacak, sonsuz hayatı kazanacak. Sana da süre veriyorum. Ecel ne zaman bitiyorsa süre, kontrat o kadar. Öldüğün anda kontratın tarihi sona ereceği için artık hakkını kaybedeceksin ve bu ev yıkılacak. Beden evi yıkılacak. Gizli bir hazine. Ama o kadar güzel yaratmış ki kardeşim, bu gizli hazinenin içine girince Murat ne oluyoruz? Aman ya Rabbi, yemeklere dalıyoruz, dilimiz ayrı bir lezzet alıyor, gözümüz bambaşka lezzetler alıyor, kulağımız müziklerden şuradan buradan, kokular alemi farklı, eğlenceler alemi farklı, alemlere akanlar, şunlar bunlar, gezmeler, tozmalar, koşmalar. Ya biz niye girdik bu evin içine? Gizli hazineyi ortaya çıkartacaktık, değil mi? Cevher elde edecektik ve sonsuz hayatı kazanacaktık. Ama ne oldu? Bu güzel saraydaki, vücut sarayındaki ya da kainat sarayındaki resimler, nakışlar, güzel her şey bizi ayarttı. Şeytan da destek verdi. Dünyada tatlı geldi. Ne oldu? Asıl kazarak vazifeye çıkar, hazineyi ortaya çıkartacağımız yerde saçma fani şeylerle uğraştık ve hayat ne oldu? Gitti. Hazine de gizli olduğu için ortaya çıkartamadık ve kaybettik. Bu benim uydurduğum bir misal değil. Büyük bir Allah dostunun misali. Aynı bunun gibi diyor. Bir ev düşün. Sen o eve girdin. Evin içinde de gizli bir hazine var. Bu hadisi açıklarken. Ne yaparsın sen? Gece gündüz ev yıkılsa dahi o hazineyi bulmaya çalışırsın değil mi? Hazineyi çıkarttığın anda yüzlerce, binlerce öyle bir ev satın alacaksın çünkü. Ama çıkartamazsan, kontrat bitti ya da ev yıkıldı mı, hadi çık diyecek mal sahibi. Her şeyini kaybetmiş olacaksın. yedi milyar insan gelmişler. Hedef ne? Gizli hazinenin ortaya çıkartılması, yani Esma-i Hüsna'dır gizli hazine. Bunların tefekkür edilmesi, Allah'a iman edilmesi, ibadet edilmesi, sonsuz hayatı kazanmak. Ama insanlar evin içindeki nakışlarla, keyiflerle, eğlencelerle uğraşmaktan gizli hazineyi kazan, kazmıyorlar, peşinde gitmiyorlar ve maalesef ebedi sonsuz hayatta kaybedilmiş oluyor. O yüzden en büyük hedefimiz Murat ne? Kainatta Cenab-ı Allah'ın gizli olan o Esma-i Hüsna'sını ortaya çıkartıp bunu okuyabilmemiz. Bunun dışında başka bir hedef yok. Demek ki her bir insan dahi Küçük bir alemdir. Rabbil Alemin tabiri ise doğrudan doğruya her alem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetiyle. Gene sır bir bilgi vereyim size. Mesela rububiyet Rab isminden geliyor. Rab ismi ne demek biliyor musunuz? Cenab-ı Allah'ın fiili isimleri var ya, hepsinin kaynağı demek. Ne kadar fiili isim varsa Cenab-ı Allah'ın şifa vermesi, rızık vermesi, işte beslemesi, güzel yaratması falan, bunların ilahlık noktasında en üstün ismine Rab ismi deniyor. Rububiyetiyle, rububiyetinden yani fiili isimler ortaya çıkmış oluyor. Tamam mı? Rahman isminden de sıfat-ı sebası denen yedi sıfat ortaya çıkıyor. İlahlığından da Allah ismi. Dolayısıyla bu üç isim ana isimler. Allah, Rahman ve Rab. Allah ilahlığını, zatını, uluhiyetini ortaya çıkartıyor. Onu ifade ediyor. Rahman sıfat-ı seba dediğimiz ya da sekiz sıfatı ifade ediyor. Rab ismi ise bütün fiili isimleri kuşatan rububiyetini ortaya çıkartıyor. Zaten Elest bezminde Cenab-ı Allah bizlere sordu ya, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Orada şunu sormadı, ben sizin tek ilahınız değil miyim diye sormadı bize. Tek ilahınız değil miyim diye sorsaydı hiç kimse şu anda Allah'a şirk koşamazdı. Ne dedi? Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Yani sizi besleyen, rızıklandıran, her türlü ihtiyaçlarınızı gideren ben değil miyim? Biz ne dedik? Evet sensin. Şu anda insanların çoğu ne diyorlar? Evet o. Biz putlara niye tapıyoruz? Bizi daha çok Allah'a yaklaştırsınlar diye. Kur'an'da birçok ayette diyor ki yerleri ve gökleri kim yaratmıştır diye o müşrike sor bakalım. Kime sorarsan sor. Hepsi ne diyecek? Allah diyecek. Şu anda herkes Allah demiyor mu zaten? Niye? Çünkü rububiyetinde problem yok. Ama tek ilahlıkta Cenab-ı Allah bizleri serbest bırakmış. Baskı yapmamış. Baskı yapsaydı şirk koşamazdık zaten. İmtihan sırrıyla bizi serbest bırakmış. Demek ki insanın Rab ismiyle doğrudan bir bağlantısı var. Nereden biliyorsun? Peygamberimiz ne demiş? Nefsini bilen Rabbini bilir. Bak nefisle Rab arasında doğrudan bir bağlantı var. İlmimin artmasını istiyorum. Ne diyor? İşte de ki Rabbim ilmimi artır. Değil mi? Zidni ilma tarzında Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Dolayısıyla Rab ismiyle bizim Murat doğrudan bir bağlantımız ve alakamız var. Bizim, bize her şeyimizi veren ne? Cenab-ı Allah'ın Rab ismi. Doğrudan doğruya her alem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetiyle idare ve terbiye ve tedbir edilir demektir. Salisen Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş. İzâ erâdallâhu bi kavmin hayran absarahum bi uyubi enfusihim ve mâ uberri'u nefsi innen nefse lemmâretun bis-sû'i. Evet, nefsini beğenen ve nefsine itimat eden bedbahtır. İşte maalesef böyle bir nefis vermiş Cenab-ı Allah bizlere imtihan sırrıyla. Nefse itimat ettiğimiz anda, dayandığımız anda, beğendiğimiz anda şakilerden oluyoruz ve imtihanı kaybediyoruz.
Nefsinin ayıbını gören bahtiyardır, saitlerden olur, cennete gider. Öyleyse sen bahtiyarsın. Fakat bazen olur ki nefsi emmare ya levvameye veya mutmainneye inkılap eder. Fakat silahlarını ve cihazatını asaba devreder. Yani şu dünya hayatında Murat ne kadar büyük evliya olursan ol, tamam mı? Nefis hiçbir zaman seni terk etmeyecek. En iyi ihtimalle hislere devredecek, damarlara devredecek. Yani gene sana kötülüğü telkin edecek bir şeyler olacak. Asap ve damarlar ise o vazifeyi ahir ömre kadar götürür, görür. Nefsi emmare çoktan öldüğü halde onun asarı yine görülür. Yani nefsimizi öldürsek, ki bu tavsiye edilmiyor zaten. Yani uygun bir şey değil. Alimler yasaklamışlar adeta. Ama öldürsek dahi gene onun eserleri hissiyat olarak bizde olacak. Kurtuluş yok. Çok büyük bir asfiya, çok büyük asfiya ve evliya var ki nüfusları mutmainneyken nefsi emmareden şekva etmişler. Kalpleri gayet selim ve münevver iken emraz-ı kalpten vaveyla etmişler. İşte bu zatlardaki nefs-i emmare değil, belki asaba devreden, devredilen nefsi emmarenin vazifesidir. Maraz ise kalbi değil, belki marazı hayalidir. Bunun dersini okumuştuk hani vesvese bahsinde hatırlarsanız. Hayalde ne vardı? Temas vardı. Ciddi bir zarar vermiyor. Ta ki zarar ettiğini kişinin düşünmemesi gerekiyor. Dolayısıyla biz Abdülkadir Geylani'yi okurken diyelim onun kitabını, nefsinden şikayet ediyorsa vay be onun nefsi de emmareymiş, kötülüğü emrediyormuş demememiz gerekiyor. Yani onlar çoktan o manaları aşmışlar, o sınırları geçmişler. Ne var? Orada imtihan sırrıyla dem ve damarlarına Cenab-ı Allah devretmiş o vazifeyi. O zatlarda nefs-i emmare değil, bilakis ne var? Nefs-i emmarenin vazifesini gören marazı hayali var. Hayalden kaynaklanan imtihan sırrıyla Cenab-ı Allah'ın gönderdiği manalar var. İnşallah aziz kardeşim, size hücum eden nefsiniz ve emraz-ı kalbiniz değil, belki mücahedenin devamı için beşeriyet itibariyle asaba intikal eden ve terakkiyat-ı daimiye sebebiyet veren dediğimiz gibi bir halettir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana ve davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.